Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere birazcık kriptonun güvenli limanlarından bahsedeceğim. Tabii kripto aslında tam anlamıyla bir güvenli liman değil. Genelde finansal piyasalar da bu şekildedir. Ama birazcık daha garanti yöntemlerden bahsetmiş olacağım altcoin'lerde alım yapmayı düşünenler için. Zaten en güvenli liman Bitcoin deriz ama altcoin'lere de yönelen çok fazla insan var. Bitcoin'e göre çok daha büyük kazançlar altcoin'lerde döndüğü için insanlar altcoin'leri de birazcık kendine cazip görüyorlar. Sizlere birazcık altcoin'lere göre güvenli liman nasıl oluşur onu aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yakın zaman içerisinde yirmi bin abone hedefim bulunuyor. Bunun için de sizlerin yardımına ihtiyacım var. Yapmanız gereken on saniyenizi ayırıp şuradan abone ol butonuna tıklayıp bir de videoyu beğenmek olacak. Videoyu beğenmek aslında diğer insanların önüne de çok daha fazla çıkarmasını sağlıyor. Kriptoda yaptığım alımları ve nasıl hareket ettiğimi yakından takip etmek istiyorsanız da Telegram ve Twitter hesabımı da takip etmeyi unutmayınız. Tüm linkler zaten açıklama kısmında olacaktır. Şimdi videomuzun ana konusuna geçiş yapalım. Öncelikle birkaç saniye önce sizlere Bitcoin diğer coinlere göre çok daha güvenli bir limandır demiştim. Bunun sebebi ise şu aslında, çok fazla dert tasanız olmuyor. Yani sürekli olarak kontrol etme, işte a, ne olacak, batacak mı, yoksa yükselecek mi, nasıl hareket ediyor, ekibe bağlı kalma falan, bunların hepsi kafayı çok fazla kurcalıyor. Zaten çok fazla çöküşe de şahit olduk. Büyük projeler olup da dolandırıcılık üzerine kurulmuş projelerde de şahit olduk. O yüzden Bitcoin buna göre birazcık daha güvenli liman. Bitcoin on beş on altı bin dolarken, hatta yirmi bin dolarken keşke o zaman altcoin'lere yapacağım alımı Bitcoin almış olsaydım şu an kafam oldukça fazla rahattı. Bu demek değildir ki altcoin'lere de yönelmeyin. Kesinlikle bunu söylemiyorum, lütfen yanlış anlamayın. Altcoin'ler de oldukça önemli bizler için. Çünkü çok fazla teknoloji barındıran altcoin'ler var. Yüksek potansiyel gösteren altcoin'ler var. Bunlara bulup yatırım yapmak da oldukça fazla önemli. Çünkü bunlar sizleri bir tık daha ileriye taşıyacaktır. Ama kesinlikle elinizden geldiğince Bitcoin tutmaya özen gösterin. Zaten iki bin yirmi altının sonunda eğer ki beklediğim gibi olursa, Bitcoin döngüsünü devam ettirirse oldukça büyük miktarda bir Bitcoin alımı gerçekleştireceğim. Zaten onun duyurusunu da sizlere burada yapmış olurum. Sizlere de bunu yönlendirmeye çalışacağım. iki bin yirmi dokuzda da kafamız rahat bir şekilde bu piyasadan da çıkmış olacağız. Ama oldukça fazla Bitcoin toplamak için o parayı da kazanmamız gerekiyor, değil mi? İşte şimdi o parayı nasıl kazanacağız onu anlatayım. Bitcoin'de üç tane farklı evre vardı şu son yaşadığımız süreçte. İlk olarak E T F söylentisi, ikinci olarak da E T F beklentisi, üçüncü olarak da E T F'in onaylandıktan sonraki. E T F söylentisi dolanmasıyla birlikte Bitcoin bir ivme yakaladı. Bitcoin'in E T F beklentisi ise farklı bir ivme yakaladı. Onaylandıktan sonra zaten devasa bir şekilde yükselişini gerçekleştirdi. İşte altcoin'lerde de aslında şu anda E T F söylentisi olan var, E T F beklentisi olan var ve E T F'in onaylanma aşamasında olan altcoin'lerde bulunuyor. Tabii ki anlayacağınız üzere bu altcoin'lerde diğer altcoin'lere göre kat kat fazla büyük olan altcoin'ler. İçerisinde meme coin'ler de barındırıyor ama doğru altcoin'i de sizlerin seçmesine burada yardımcı olacağım.
Bunun takibini ise dropstab nokta com üzerinden gerçekleştireceğiz. Zaten sizler de bunu kullanmasını tavsiye ederim. Oldukça kullanışlı bir site bana göre. Zaten birkaç gün önce sizlere bunun kısa bir videosunu oluşturmuştum Instagram üzerinden. O tarz kısa fırsatları da kaçırmamak için şurada çıkan Instagram adresime kesinlikle takip etmeyi de unutmayınız. Şimdi devam edelim. Bu gördüğünüz web sitede zaten direkt menü kısmında E T F beklentisi olan coinleri zaten burada görebiliyorsunuz. Buradaki gördüğünüz coinlerin hepsi zaten kat ve kat büyük olan coinler. Şu sıralar mesela AVAX oldukça fazla konuşuluyor. Gördüğünüz gibi AVAX da burada zaten E T F beklentisi. Eğer ki E T F'in onaylanırsa oldukça güzel ivmeleneceğini düşünüyorum. Burada elimde bulunan coinler ise Sui, AVAX, H B A R, Pengu. Bunların E T F beklentisi olduğundan kaynaklı aslında elimde tutmaktayım. E T F söylentisi olan da birden fazla coin var. Zaten onlar için de sizlere ayrı bir video oluşturacağım. Şu anda E T F beklentisi olan coinlerden ilerlemek daha sağlıklı olacaktır. Buradaki gördüğünüz coinlerden sizler de kendilerinize alım yapabilirsiniz. Ancak burada dediğim şey hepsinden alım yapın değil. Burada kendiniz araştırmalarınızı yaparak potansiyel göstereceğini düşündüğünüz altcoin'lerden alım yapabilirsiniz. Çünkü E T F eğer ki onaylanırsa oldukça büyük ivme gösterebilecektir. Bitcoin'de de zaten buna şahit olduk. Ethereum'da da zaten şahit olmaya devam ediyoruz. Ethereum'da da oldukça güzel yükselişler görmekteyiz. E T F'lerine de güzel girişler olmaya da devam ediyor zaten. Bunun haberlerini de sizlere Telegram kanalımda yapıyorum. Kısa vadeli alımlarımızda da zaten Pengu'dan da çokça kez bahsetmiştim. Onu da zaten TahaChain Traders grubumuzda aktarmaktayım sizlere. Tamamen ücretsiz olan alım satım grubumuz. Burada gördüğünüz altcoin'lere göre kendinize bir tane veya birkaç tanesiyle birlikte sepet oluşturabilirsiniz veya tek bir tane altcoin'i de E T F beklentisi olan altcoin olarak da ayırabilir. Buna göre de yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem buradaki bulunan altcoin'lerde E T F beklentisi olan en az bir altcoin'e yatırım yapmanız oldukça güzel olacaktır. Eğer ki E T F onaylanırsa Bitcoin'de gördüğümüz o on beş bin dolardan sonraki yükselişi aynı şekilde bir altcoin'de de şahit olma ihtimalimiz yüksek. Son olarak şu son zamanlarda Aptos çok fazla konuşulmakta bu konuyla alakalı. Yani gözden kaçmaması gerekiyor aslında buradaki bulunan coinler. Bunların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nin işbirliği içerisinde olduğu altcoin'ler de bulunuyor mesela. Bunlara da dikkat edilmeli. İşbirliği içerisinde girme ihtimali olan coin'lere de dikkat edilmeli. Bunların hepsini kesinlikle araştırmasını yaparak ilerlemeniz sizler için oldukça faydalı olacaktır. Zaten ben bunların araştırmasını yapıp X hesabımda veya Telegram hesabımda sizlere duyurusunu kesinlikle yapmış olacağım. Bu videoluk bu kadardı diyelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum ve sizleri de sıkmak istemiyorum. Umarım söylediklerimi dikkate alırsınız ve sizler için faydalı olur. Abone olup bildirimleri açmayı ve videoya bir like bırakmayı unutmayınız. Bu videoluk bu kadardı. Hoşça kalın. Bak sana özel hareketler falan da yapıyorum ha. Görüyorsundur bunları umarım sevgili editör.